Tekrar iyi günler arkadaşlar. Çukurova bölgesinde bolca kullanılan termosifon dediğimiz doğalgaz gelmeden önce banyoda ısıtıcı niyetine kullandığımız aletler vardı. Bunu çöpe atmışlardı. Üst kısmını başka bir işte kullandım. Alt kısmını da saksı olarak kullanma niyetindeyim. Buna tohumlarından yetiştirdiğimiz ipek çiçeğini ekeceğim. Ee, gördüğünüz gibi şöyle bir viyolün içerisinde burada epeyce bir ipek çiçeği yetiştirmiştik. Kolay çıkarabilmek için biraz ıslatıyorum. Az önce ıslatmıştım zaten. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor. Ufak bir çubuk vasıtasıyla minik delikler açıp içerisine yerleştiriyorum. Renklerini şu an hatırlamıyorum. Çıktıkça göreceğiz. Daha sonra sizinle paylaşırım inşallah. Evet arkadaşlar. Ektiğimiz ipek çiçeklerini bir diğer ismiyle kedi tırnağı kontrol ediyoruz. Bayağı ayağa kalkmaya başlamışlar. İnşallah tutmuş gibi.